Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzda Linea model aracımıza kayar led uygulaması yapacağız. Ee, öncelikle e, internetten sipariş ettiğimiz kayar ledimizi bir bakalım istiyorsanız içinde neler olduğuna. Şimdi iki adet altmış santimlik e, renkli ledimiz var arkadaşlar. E, ledlerimiz şu şekilde. Şuradan e, ekleri mevcuttur. Bu eklerini araca takarken yalıtım yapacağız. Herhangi bir su gelmesi durumunda e, hasar yaşamaması için. E, bu e, aracın iletim kutusunda, e, ürün iletim kutusunda e, yalıtacağız. Gerek silikonla gerekirse e, elektrik bandıyla su girmemesi için yalıtacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, şimdi bunu yapmak için e, hemen hemen hepimizin evinde bir modem vardır. E, modemimizin kablosunu alıyoruz. Bunu şarj makinesi de yapabilirsiniz. Ama e, yeterli gücü vermeyeceği için ledleriniz yeterince yanmayacaktır. E, gördüğünüz gibi ben modem kablosunu aldım. Siyah ucu dışarıya doladım. Kırmızı ucuysa e, soyup içine soktum. E, bunun amacı iç taraftaki e, kısmın faz olmasıdır. Dışarında nötr yani eksi uç olmasıdır. E, daha sonrasında fazdan üç ayrı hat aldım. iki ayrı hat aldım ve dağıttım. Evet, görüyorsunuz, birisini beyaza birisini maviye verdim. Ve bu uçları açık bıraktım. E, şimdi burada yapacağımız uygulama şöyle bir şey olacak. E, ürünümüze dört uç olduğu için e, kırmızıdan fazını, siyahtan nötrünü verdiğimiz anda ürün yanmaya başlayacak. Sinyaller içinse e, diğer fazlardan dokundurmamız gerekecek. Bu şekilde hangisinin hangi tarafı yaktığını anlayabileceğiz ve işaretleyeceğiz. Ona göre arabamıza takarken de herhangi bir zorluk yaşamadan ürünümüzü montaj edeceğiz. Bir adet modem kablosunu aldık. Modem kablosunun dış tarafındaki kısım eksi kısmı oluyor. İç tarafı ise artı kısmı oluyor. Ben renklerden ayırabilmek için dış kısmına siyah, iç kısmına da kırmızı kablo bağladım. Gördüğünüz gibi buradan ufak bir klemensten yardım aldım. Diğer türlü zor olacağı için siyah ucu gördüğünüz gibi ledimizin siyah ucuna bağladım. Kırmızı ucunuysa ledimizin kırmızı ucuna bağladım. Diğer iki sarı ucu boşta bıraktım. Onun yerine bir ufak kablo eklemesi yaptım. E, değdirip hangisinin sağ hangisinin sol olduğunu anlayacağım. E, şimdi istiyorsanız e, denememize başlayalım. Önce ledimizi fişe takalım. Taktığımız gibi yanması gerekiyor ledimizin. Evet, görüyorsunuz ilk bir geçişini yaptı ledimiz. E, şimdi ledimizi açıyoruz kumandasından.
Şu anda fonksiyonları var, görüyorsunuz. Rengini değiştirebiliyoruz. Sarı, mavi ya da gündüz led olarak beyaz kullanıyoruz genelde. Şimdi yapmamız gereken tek şey buradan aldığımız kabloları değdirmek. Görüyorsunuz. Sola, pardon sağa sinyal veriyor. Diğer uca değdirdiğimiz zamansa sola sinyal vermeye başlıyor. Eğer ikisine birden faz verirsek ürünümüz dörtleri yakmış olarak görünüyor. E, şimdilik e, bunu burada bırakacağız. İnip aracımıza montaj edeceğiz. E, yalnız montaj ederken dikkat etmemiz gereken şeyler var. E, görüyorsunuz buradaki e, uçlarını, şurada açıkta kalan kısımlarını güzelce yalıtacağız. İki taraftan da. E, ve bunun dağıtım kutusunda yalıtmamız gerekecek ki içine herhangi bir yağmurlu havada su girip ürüne arıza vermemesi için. Ama öncelikle istiyorsanız bir hangisinin sol hangisinin sağ olduğunu işaretleyelim. E, şu anda aracın içinde oturuyorsak aracımız sağ sinyal veriyor durumda. Ben sağ sinyal verdiği durumdakine ufak siyah bir bant saracağım. Araç içinden baktığım zaman bu sağ sinyal veriyor durumunda olacak. Şimdi montajımızın ikinci kısmına geldik. İkinci kısmı aslında en basit kısmı. E, ledleri farların üstüne yapıştırma kısmı. E, altına koyan da oluyor bunları ama ben altına çok tavsiye etmiyorum. Keza e, alan bayağı dar. Montajı zor oluyor. E, ledlerin üzerindeki çift taraflı bandı kaldırarak parça parça yapıştırın. E, hepsini tek anda kaldırırsanız, yapıştır kaldır yaptığınız zaman e, bant özelliğini kaybedebiliyor. E, kablosu plakaya doğru gelecek şekilde e, yapmanız gerekiyor. E, ben bu şekilde montajını yaptım. Şuradan ufak bir aradan kablomu e, buraya arabanın motor kısmına verdim. Kablomuzu motor kısmına verdikten sonra bakın ben şuradan içeri aldım. E, ve benim ledimin asıl kısmı şurada. Şurada bu şekilde yalıttım. Tabii montajını yapmadan önce e, ledlerde e, takılacak bir yeriniz varsa, açıkta bir kablo e, görünebilir bir yerde açık varsa e, su alabilecek şekilde oraları yalıtmanızı tavsiye ederim. E, yağmur yağdığında gelmese bile aracınızı yıkarken falan problem yaşayabilirsiniz. E, şimdi buradan sonra size elektrik bağlantısını anlatacağım. Ürünümün elektriğini burada ön taraftaki sigorta kutusundan aldım. E, şimdi şöyle kırmızı renkli bir kablo kullandım. on beşlik boşta bir sigortam vardı. E, onun ayağından aldım. Bu sigorta boşta. Herhangi bir şeyi çalıştırıp kapatmıyor. E, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki sigorta kutusu genellikle araç kapalıyken dahi enerji olan bir kutudur. Yani yanlış sigortaya bağladığınız takdirde siz arabanızı kapatsanız dahi e, ledleriniz yanmaya devam edebilir. Bu da akünüze zarar verir. E, o yüzden önce e, aracınızın kataloğundan inceleyin. Hangi sigorta ne işe yarıyor. Ona göre e, elektrik almanızı tavsiye edebilirim. Parklardan da alabilirsiniz. Fakat parkların gücü yetmeyebiliyor. E, bunlar R G B renkli led olduğu için çok renkli. E, genelde parkların gücü yetmiyor buna. Şurada gördüğünüz gibi bir boşluktan Akünün yanından e, kabloma makaron taktım ben. E, makaronla ısıtarak kabloyu bir kat daha korudum. E, şuradan görüyorsunuz, buradan aldığım kabloyu yalıtımlı bir şekilde tekrardan e, led'imin güç kaynağına kadar getirdim. E, şimdi e, fazımızı verdik. Nötrümüzü vermemiz gerekiyor ki ilk etapta e, ledimiz yansın. E, ben nötrümü şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz şu sarı kablo nötr olarak aldım ben bunu. E, bunu ben sonradan ekledim, aslında siyah renkliydi. E, sonradan sarı yaptım çünkü bir kısmından sonrasını yalıttım kablonun ama bu kadar yetebildi. Görüyorsunuz şöyle getirdim şuradan. Farımın şu kısmından, far soketimin şu kısmından siyah renkli kablodan nötr aldım. Diğer gördüğünüz kablo ise sinyal tetiği arkadaşlar. Sinyal tetiğini de bunun yanından aldım. Şöyle buradan tekrardan ikisini de e, ürünümün e, enerji kutusuna giriş yaptım. Bundan sonraki kısımda ise tek yapmam gereken aynı olayı sağ farda da e, tekrarlamak oldu. Görüyorsunuz şu sarı kablo tekrardan sağ farın yine soketinden ufak bir tetikleme aldım. E, olay çok kolay. Sadece e, hangi ürünün farınızı, hangi kablonun sinyali, hangi kablonun uzunu kısayı yaktığını bilmeniz gerekiyor. E, bunun için de deneme yanılma yöntemi yapabilirsiniz. E, keza ben öyle yaptım. E, ben bütün mekanizmayı burada topladım. E, çünkü hem ulaşabileceğim rahat bir yerde, hem de sıkıntı yaşadığım takdirde kolay kolay çözebileceğim, elimin kolay girebileceği bir yerde bulunuyor. E, ayrıca bunları buradan klemensleyerek, yer yer bantlayarak sabitledim ve yalıttım. Burada yalıtım çok önemli arkadaşlar. Eğer kablonuzu düzgün yalıtmazsanız e, herhangi bir su alma durumunda ledleriniz yanabilir. Hatta aracınıza bile zarar verebilirsiniz. Sigortanız atabilir. Tek yapmanız gereken bu konuda dikkatli olmak. Ve herhangi bir <clears throat> e, hareketli aksamın arasına girmemesine dikkat edin. Yapmanız gereken tek şey bu. Ürünümüzün montajını yaptık. Şimdi de test edeceğiz. E, şu anda ürün aktif durumda. E, renkli yanması için kontağı çalıştırmam gerekiyor. E, ama tabii ki şu anda bir elektrik aksamına bağlı olduğu için arabamın kapılarını açtığım zaman otomatikman ledler yanacaktır. Evet, görüyorsunuz. Kapattığım zamansa dört sefer beş sefer sinyal veriyor. Ee, şimdi arkadaşlar sinyallerimizi deneyelim. Evet, aracımızı çalıştırıyoruz. Bir tur çevirdiğiniz zaman karşılama yapıyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi sola sinyal verelim. Görüyorsunuz. Sağ. Dörtlü. Bunlar da dörtlüler arkadaşlar. Kapatalım sinyalleri. Şu anda aracımız e, kontak yarı çevrilmiş durumda arkadaşlar. Görüyorsunuz şu şekilde bir kumandası geliyor ürünümüzün. Daha önce de göstermiştim. Kumandadan ledlerin rengini sarı, yeşil, kırmızı, ma e, yeşil, mavi, pembe ve mor yapabiliyoruz. Bunların haricinde e, renklendirilmiş geçişli ledlerimiz de mevcut. Görüyorsunuz karışık renkler uygulanabiliyor.
Ee, bunun haricinde size akşam karanlıkta da bir görüntüsünü atacağım. Oradan da tekrar bir izleme fırsatınız olacak nasıl göründüğüne dair. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, ürünle alakalı herhangi bir sorunuz e, ya da bir e, öneriniz olursa yorumlarda belirtin lütfen.